Yasemin Yalçın'ın bir görüntü var.
Gördüm.
İnanamayacaksınız görüntüye.
Var mı bize?
Arkadaşlar ekrana hazırsa lütfen verebilir miyiz? Bakın şu zamanda ekranda gördüğünüz Yasemin Yalçın. Çok şaşıracaksınız görüntüye. İşte oyunculuk böyle bir şey.
Yani
Bir oynarsın zaten başrollerden bir tanesi filmde. Gerçekten şaşırır kalırsın. Yüzüyle oynama.
Ama zaten Yasemin Yalçın.
Bakar mısınız? Bu Yasemin Yalçın.
Hayatım ama zaten oyuncu yani tiyatrocu ve oyuncu gerçekten komedyen.
çok güzel.
Hala itilmişe kakılmışı konuşuyoruz yani her esprimizde.
Ya.
Yani.
Yani o ağzımızda öyle bir tat bırakmış ki üstünde hiçbir şey yok. Şu yenilerin hiçbir esprisini yapmam ben.
Yani ben kusura bakmasın o yüzündeki dolgularla, botokslarla gidip köylü kadınla oynayan hiçbir şekilde bana gerçek gelmiyorsunuz.
Aynen. Ay.
Oynamayın o zaman yani. Şu karakteri veremeyecekseniz oynamayacaksın.
Ya işte oy aynen öyle.
Bakar mısın yani o yüz gerçekten bambaşka bakışıyla falan muhteşem.
Çok iyi. Ve çok uzun zamandır da yoktu.
Biraz sağlık problemleri vardı biliyorsun.
Öyle miydi? Ay geçmiş olsun.
Kızıyla da alakalı bazı problemler var. O yüzden Yasemin abla bir süre çok koşturmadı ama yine karı koca bir televizyon projeleri vardı. Bir süredir görüşüyorlar kanallar ama bu arada tabii film teklifi alınca bu filmi tamamladı. İlbey abi biraz sıkıntılı bir dönemden geçti. Onun için hani evet birkaç defa yansıdı ama gazetelere tabii kendi içlerindeki sıkıntıları atlattılar.
Hastalık mı? Aa, geçmiş olsun diyelim.
Bir de bu filmin sürecinde beraber çalıştılar. Yoksa hani Allah başımızdan eksik etmesin, gerçekten seyredilip ya işte ben bak genç oyuncu kardeşlerime açılan kurslar falan var.
Hiç eksik etmesin. Yani gerçekten o skeçleri hatırlamıyor musunuz?
Gidip oyunculuk dersleri alıyorlar. Tabii oralarda en kötü şey bu. Aslında bu filmlerden bu insanların kesitlerini alıp çocuklara bunları seyrettirmeleri lazım. Yani arkadaş ben ne kadar...
Onu illa seyrettirmek mi lazım? O çocukların eğer ruhunda ve içinde oyunculuk varsa gidecekler, bulacaklar onları.
Ya yok be kuzum nerede?
Tabii.
Onlar 3 ayda ellerine birer sertifika alıp bir an önce sete adım atar.
Gerçi hepsi ilgilenmeyebilir ama.